Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bizim annemle oyun oynayacağız.
Selin'in Günlük kanalına hoş geldiniz.
Bakın bana tut tut.
Benim bal kızım sizlere ne açacak acaba?
Oyun parkı yapalım dedim.
Oyun parkından önce sen ne açacaksın önce onlara bir görsünler.
Sürpriz yumurta gördüğünüz gibi.
Bakalım. Kinder sürpriz yumurta.
Bu oruca, bu çikolatası arkadaşlar. Şimdi makasla kesiyorum, açıyorum.
Haydi bakalım. Açalım.
Siz de izleyin. Şurayı bir açayım şurayı.
Şimdi arkadaşlar bunu açtıktan sonra içinden oyuncak çıkıyor. Bir tane de şey çıkıyor, barkod gibi bir şey çıkıyor.
Evet.
Aileleriniz onu telefonuna yüklesinler. Yüklesinler onu telefona. Hareket ediyor daha sonra oyuncaklar. Oyun oynuyor değil mi Selin? Biz yaptık seninle biraz önce.
Evet ama ben onu dövdüm.
Gördün değil mi bebeği?
Evet.
Hareket ediyordu.
Evet ama onunla da barışmayacağım. O da benim de barışmayacağım.
Niye ya? Ne çabuk küstün. Niye küstün? Bakayım bu ne?
Ya, bekleyin, siz gösterin, eylemeyin ama sakın.
Haydi bakalım. Bekliyoruz. Bekliyoruz.
Size sürprizim var. Ta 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 tam.
Ana!
<laughs>
Kim geldi? Yavaş. Yavaş.
Minnoş derdi.
Yavaş yavaş yavaş. Ana! Şirin'in kuşu.
Ay anne dur dur.
Aya kız içine sen neler attın bunun annem? Kız bunlar ne? Kalıplar atmışsın, kaşık var içinde. Aa, el sıvanın fiyat etiketi var, top var, kaşık var. Kız sen bu kuşa neler yaptın? Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Ben Sarı Kafa. Selin'in Günlüğü kanalına hoş geldiniz.
<laughs>
Cik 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 cik. Cik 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 cik.
Bakın ne istediğimizi yap. Anne bak çikolata bile yiyor. Ne istediğimizi yiyor.
Çikolata da mı yiyor? Aa!
<laughs>
Bir şey söyleyeceğim. O bilekliğine bakayım. O da şeyin içinden çıktı değil mi Seliş?
Ay bekleyin, nerede?
Bakayım.
Ay, durun bekleyin.
Aa! Bakayım. Çok güzelmiş.
Ama şıkıyor, bekleyin. Ne güzel bir kız bakın.
Bekliyoruz.
Ay anne bak hep bunu çıkarıyor.
Merhaba cik cik. Ayaklarıyla bakın nasıl tutmuş.
Anne bak hep bunu çıkarıyor, böyle ben de koyuyorum.
Bak bak bana şimdi nasıl sinirlenecek.
Ya ya ya.
Ama bunun altında ne var Seliş?
Ne?
Bunun altında bir şey var annem sanki ya. Düz durmuyor.
İçinde şu şeyinin içinde bir şey var. Düz durmuyor kafesi. Ne koydun? Bakayım. Aa, burada. İşte bu. Bundan dolayı düz durmuyormuş. Kaldır onu.
Ben
Sok oradan. Ben buradan yapmam lazım.
ya. Allah'ım da.
Merhaba Bıcırık. Limon. Bak bak çıktı Selin.
Bana bak.
Bak bak bak. Salıncağına çıktı. Bak şimdi bak. Annem bak şimdi ne yapacak?
Bakın bana. Bakın.
Ne yapıyorsun kız?
<laughs>
Almış şeyin, kuşun şeyini. O borusunu kendi oynuyor. Sen kuş musun? Koy çabuk kuşun borusunu. Kuş çıkacak. Şimdi sinirlendireyim mi? Sinirlendireyim mi Selin?
Hayır.
Kuş musun sen? Tutmuşsun bir de. Bak. Bak kık kık dedi. Öyle yapma. Öyle yap. Öyle yaparsan vallahi döverim ha. Bak kızarım sana. Öyle vurulur mu hiç? Aa.
Hey, bizi de bacısı.
Bıcırık.
<laughs> Anne bak sinirlendirdim onu.
Yaptıkça. Gel. Limon. Limon. Oo.
Anne bak geldi.
Selin ne atmışın içine?
Ne?
Kalem de atmışsın annem. Bu ne? Hepsi eteğinin içinde. Bak sana sinirlendi. Sinirlendin mi kuşum?
Anne yemleri var burada.
Sinirlendin mi sen? Tamam onlar dursun. Cik cik. Cik cik. Cik cik. Ne yapıyorsun? Bak sinirlendi sana, gördün mü? Ha? Kız. Kız ona kuşum. Aa, gördün mü, yanına geldi. Bak yaklaş, bir daha yap öyle. Bir daha yap. Bak sinirlendi sana. Hadi oyuncağından ne çıktı bakalım, yumurtadan ne çıktı? Bu ne?
Yemek deyin.
Ana bu ne? Bu daha önceki oyuncaktan çıktı değil mi Seliş?
Kuş şunları bir kızsana.
Yanlış yerden bak, delik burada, delik burada. Yanlış yerden takıyorsun. Bir de bana vermiyor.
<laughs>
Kendisi uğraşıyor arkadaşlar. Kuşun gözüne sokacaksın ama. Annem yavaş yap. Getir şuradan uzat, ben tutayım. Ver annem, aşağıdan uzat. Kuşun gözüne falan gelmesin. Dur.
Dur koç.
Ha, evet bir daha. Yok ters oldu. Şuradan birazcık daha. Ha evet bakayım. Evet. Aa yine düştü. Bir daha.
Ya ben de böyle kalsa.
Şuradan.
Ya.
Ters ama çap oldu. Şimdi oldu mu?
Ya anne biraz böyle kal.
Ama getir. Ama öyle olursa düş. Bak ah çıktı üstüne. Bak gördün mü? Hemen çıktı üstüne. Gel.
Duramaz kuş.
Ama çıktı da düşer annem. Getir buraya bir şey takalım.
Erken yanımıza bakıyorum.
Ne yapıyor bu Selin? Ne yapıyor sana? Ne yapıyor? Kuşum. Cik cik. Cici kuş.
Daddy, Cici kuş, cici kuş, cici kuş, cici kuş.
Cici kuş. Gel. Aa, geldin. Bak şimdi bak ben nasıl sinirlendireceğim. Bak yine gitti o tarafa. Neyse biz hadi şeyi açalım. Aç bakayım.
Sakız, sakız.
Ne çıktı?
Sakız.
Hani sakız? Aa, şimdi o mu çıkıyor? Bana da ver. Yarısı bunda var mı?
Yok.
Yok. Bana da ver, bana da ver. Paylaşalım. <laughs> Kardeş payı. Az. <laughs> Çok güzelmiş. Ha şunu da yap. Artık kinderin içinden sakız mı çıkıyor Selin?
Hayır.
Bu nereden çıktı? Aa, bak. Bu ne? Bam.
Kuşa da verelim.
Aa, bu çok güzel bir şeye benziyor yalnız.
Kuş da yesin. Kuş da çiğnesin minnoş.
Ver bakayım çiğneyecek mi? Al kuş. Aa, ver bakayım ne yapacak?
Hayır.
Al limon. Limon almaya çalışıyor ama dönüyor. Ver limonu. Limon. Ver. Onu zaten bak bak cesaretli kızıma benim. Aferin. <laughs> Kafasını salladı. Nereye düştü o? Dur bir devam edeyim. Elimi ısırma tamam mı? Şapşirik.
Yok, koyulsun yok.
Hemen kaçtı. Dur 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 dur.
Kız
Ah şuraya yapıştıralım. O buradan almaya çalışsın bence. Sakızı. Buraya yapıştırdım ben. Heh. Bak dur bakayım oraya gelecek mi? Bak bekleyelim.
Hani buraya mı?
Oraya gelecek. Bak şuraya yapıştırdım ben sakızı. Şimdi gelir alır oradan. Hadi sen de oyuncağını yap annem. Bakayım ne çıkmış. Bu ne? Bu ne? Şöyle. 1, 2, 3. Seliş. Bebeğin arka tarafı, ön tarafı burada. Bunu yapıştıracağız annem buraya. Ama çikolatayı yeme şimdi ya.
<laughs>
Şimdi bence yeme çikolatasını ya.
Tamam. Kuşa yedirelim mi bir tane yiyecek?
Kuş yemez. Nasıl yesin? Geliyor sakızı almaya. Selin bak bak bak. Bak geldi annem. Annem annem geldi geldi geldi.
<laughs>
Şekerli. Aa vazgeçti şimdi şekerli olunca. Bak. Ama dur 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 öyle yapma. Yemez ki çikolatayı. Bak çikolata yediriyor kuşa. Allah'ım. Ağzına kadar götürdü ya. Ama kuş ya ölürse?
Bir şey olmaz.
Şekerini yükseltecek kuşun ya. Kuşu şekeri. Aa yiyor vallahi yiyor. Ana yedi. <laughs> Kız zararı olmasın sonra.
Olmaz olmaz.
Dişi çürürse ona biz doktoru nereden bulacağız?
Güzel. Doktor olsun.
Nereden doktor bulacaksın? Bak.
Minik.
Aa vallahi yediriyor bu ya.
Minik kavcan canı bakacı.
Ana yedi, gerçekten yedi ya. Harbiden yiyor ya.
Bir tane daha.
Helal olsun. Allah Allah.
Bak, bak, bak.
Böyle bir kuş var mı? Ne yaptın annem oraya ya?
Ne yaptım?
Atmışsın. Ben şu oyuncağı kuracağım şimdi arkadaşlara bir türlü göstertemedik. Arkadaşlar bakın.
Abiye bakalım minik kuş.
Burada kayan uzun sarı saçlı bir kız var.
Evet öyle. Polis de bir tane çekecek.
Bunu buradan çıkartacağız. Evet. Sonra şurada bir tane şey var. Ah şöyle galiba. Evet bunu da
Bak yediğini yiyor.
buraya. Evet yiyor mu annem? Çok verme bence, zararı olmasın sonra ya.
Yok bir şey olmaz.
Ne zararı olursa.
Nasıl bir şey olmaz? Allah'ım.
Heh. Evet arkadaşlar bakın.
Nelidin nesi?
Bunu taktık.
Mini kuş.
Şimdi bakalım ne yapılıyormuş sırada onu taktıktan sonra. Şu bir tane parçası. Bunun bir daha parçası var mı annem?
Mini kuş. Bir dakika.
Bir tane mi oluyor acaba bu? Yok. Bunun üstünün de. Ha. Evet üstü de burada.
Suyu var Nimet, biraz daha pişsin.
Tamam. Bu ikisini birlikte takıyoruz. Bu kızı da üstüne asıyoruz böyle. Evet astık. Bir dakika. Aynısı oldu mu? Şekil 4'teki gibi yaptık. Aa, şimdi ben buldum bunun ne olduğunu. Çok güzel bir şeymiş bu. Bakın ne yapıyoruz biliyor musunuz? Bakın. Böyle aldık. Böyle dönüyor. Aa, niye burada dönmüyor? Şuraya bir deneyelim bakalım.
Anne.
Yine olmadı.
Anne.
Yine olmadı. Aa, bu nasıl dönecek? Ne oldu? Suyunu mu çıkarttın? Aa, aa! Kuşun suyundan içiyor. <laughs> Kız sen kuş musun?
Kuşum ben.
Bunu nasıl koyacağız annem biz buraya?
Dur bekle.
Bunun ama bence şey yeri vardır annem. Aa böyle mi? Aa parmağımda koydun. Kız! Parmağımda da koydu ya. Benim parmağım. Benim parmağım suluk mu?
Evet.
Geldi bak, gördün mü annem nasıl susamış. Aferin sana. Şimdi elleme de suyunu içsin bence, yazık. Şekerleri verdin verdin çikolataları.
Bir daha verelim.
Susattın yazık kuşu.
Hadi.
Hayır. Bak şimdi su içecek. Hop.
Açmasın.
Enerji verdin. Şeker, çikolata verdin. Bak kuş yerinde duramıyor şimdi.
Çok enerjisi fazla bence.
Bakın ben acım.
Hadi le how how how. Hadi le how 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 how. Bu kimin kaykayı Seliş? Şu kimin kaykayı? Şu kaykay kimin? Hangisinin?
Bunlar.
O da mı bunun?
Hı?
Nasıl olabilir ama ya? Kaykayla mı onun? Neredeydi onun şeyi? Bakayım. Evet, kaykayda şurada bir tane kaykay resmi var. Galiba kaykayda da kayabiliyormuş. Evet.
Duramıyor.
Aşkım.
Anne şu anda duramıyor.
Sen ne yiyorsun yine? İkinci Kinder çikolatasını yiyor Allah'ım. Bu kız var ya, şeker yiye yiye doktor ablasına diyeceğim ki Selin çok şeker yedi diyeceğim. Selin'in 2-3 tane dişine dolgu yaptırdık değil mi Selin? Artık dişlerini ağrıyacak ama anneşim.
Tamam, bir tane sos var, bir tane ekmek var, onları yiyeceğim.
Ekmek yiyecekmiş. Kuşum ne oldu? Kuşum.
Al minik kuş.
Tatlı kuşum.
Al minik kuş.
Aa, vallahi sevdi yine geldi yiyor. Bir kuş. Bir bu kuş yiyor, bir de Selin kuş yiyor. Ver bakayım bir daha. Gelecek yiyecek mi? Sevdi ya. Vallahi yiyor. Aa, şaşkınlıklar içindeyim. Nasıl bir yemektir bu? Bu kuş bildiğin çikolata yiyor. Aa, ağzına bulaştı. Aha. Bulaştı her tarafına. Allah! Delilendi, delilendi. Enerjisi tavan yaptı.
Sana çikolata.
<gasps> Bu sefer daha çok aldı. Annem bence verme bu kadar çok. Şimdi suya gider. <laughs> Bu ağzı burnu hep çikolata oldu. Delirdi. Bak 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 hareketlere bak, coşturdun kuşu. Allah, ağzını gördün mü? Bak nereye siliyor. Bak gördün mü? Bak.
Bakayım.
Geceden beri çikolata veriyorsun.
Allah!
Ah bak delirdi, seni ısıracak şimdi neredeyse.
Al ye.
Allah.
Al ye.
Allah. Vallahi bu kuşa inşallah bugün bir şey olmaz. Allah. Bak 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 hareketlerine bak bak. Bak bak boncuklara saldırıyor artık.
Baba buna da katarım.
İyice öyle vücudu enerji aldı ki. Hiç duramıyor yerinde.
Kuşu da kendine benzeteceksin değil mi? Sen çok çikolatayı seviyorsun ya. Ona çikolatayı alıştıracaksın değil mi?
Evet.
Seni şapşik seni.
Çikolata isteyecek. <laughs>
Su içse bari de birazcık. Ha bak yemini yiyor şimdi.
Yes no.
Ha? Doğru.
Alacaksın çişini yaptın. <laughs>
Doğru yolu buldu, gördün mü?
Ondan sonra senin ağzına ayak yesin. Ağzısın bize. Tamam yesin. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar. Şimdi ne yapıyorsunuz biliyor musunuz? Geliyorsunuz, bizim orada abone ol var. Bizim sayfamıza kapatmıyorum.
Kapatıyordum.
Abone oluyorsunuz değil mi Selin oradan? Abone oluyorlar ve sürekli bundan sonra bizden video alıyorlar.
Tuştan da şiş videosu alın.
Evet, limonun bol bol videosunu atacağız size.
<laughs>
Bizim kanalımıza abone olun, yorum yapın, like atmayı unutmayın, olur mu?
Ya kapatıyor. Kapatma.
Tamam, birazcık daha devam etsin o zaman. Çünkü ocakta da yemeğimiz var ya.
Tamam kuşum.
Hop. Aferin benim akıllı kuşum. Aferin sana. Hadi arkadaşlara de ki bir hoşça kalın de. Görüşürüz.